Eyüzü Bismillahirrahmanirrahim. Yeseluneke anil enfal. Kulil enfalu lillahi ve rasul. Fetekullah ve aslihu zati beyniküm ve tiyullah ve rasuluhu in kuntum mu'minin. İnne mel mu'minun ellezine izza zikrallahi ve cilet kulubuhum ve izza tuliyet aleyhim ayatuhu zadetum imane ve ala rabbihim yetevekkelun. Ellezine yuqimun es-salate ve mimma razaknahum yunfikun. Ulaike humul mu'minun hakka lehum derecatun inde rabbihim ve mağfiratun ve rizkun ke cekera ahrace ke rabbuke bil hakkı ve inne ferikan minel mü'minin ele karihunum. Yücadiluneke fil hakkı bade matebe yener ke enne ma ilel mevti ve hum yenzurunum. Ve iz yeyizikumullahu ihde taifeteyni enne halleküm ve teveddune enne gayra zati şevketi tekunu leküm ve yurizullahu eyyuh eyyuhu kalaka bi kelimatihi ve da dabirali kafirinim. Li hakka ve yuptil el ve levkeri hel mujrimun. İstestiyagi sune ve istecabeleküm enni mümiddüküm bi elfi min el melaiketi mürdifinim. Ve ma cialehullahu illa büşra ve litatmein inne bihi kulübüküm ve men nasru illa min indille. İnna Allahi azizun hakimim. İz yuğaşikü min nüvâse men ve yüne zilü aleyküm min etemâ imâ elli yutahhiraküm bihi ve yusibe anküm rizze şeytanim ve li yerbite kulubiküm ve yusebite bihil lakdamım. İz yuhi rabbüke ilel melâiketi enni meyâküm fesebitu lezine âmenü se'ul kıyı fi kulubi lezine keferu rûbe fazribu fevkalâne akı vazribu minhum külle benânem. Zalike bi ennehum şakullahi ve rasule ve meyû yuşakıkullahi ve rasulehu fe innallahi şedidul ikabı. Zalikum fezukuhu ve ennelil kafirin azâben nâri. Ya eyyühellezine amenu izâ lekitumul lezine keferu zafene felâ tüvelluhumul edbarı. Ve me yüvellihim yeme izin illâ illa mütehari felli ev mücehayyizen ilafiyetini ve kad baye bi min Allahi ve mevahu cehennem ve bi selmesiri. Felem taktuluhum ve lakin Allahi ve ve maramite izramite ve lakin Allahi rama ve li yubli mü'minine minhu belayen hasene inna Allahi semiyun alimim. Zalikum en Allahi muhinu kedil kafirinim. İntestefti hu fekat cea fet ve intentef hu fe ve hayrülekum ve ente udne udu ve lentuni yani künfiyet şeyye ve levke suret ve innallahi me'al mü'minin Ya ayyuhellezine amenu etullahi ve Rasulehu ve la tevelleu anhu ve entum tesme ve la tekunu kellezine kalu semi'ana ve hum la yesme ve inneserra devabi indallahi summul bikm lezine la yaqilun ve le Allahu fihim hayral le yahum ve le yahum le tevelle ve hunu rizunun. Ya yuhlezin amin ustejibu lillahi ve lir <laughs> rasuli zadiya lima yuhi Ve Valimu en Allah yehulu bin ve kalbihi ve nehu ilahi tu şerunun. Ve teku fitnetelle tusi ben lezin ezalimu minkum hassa. Valimu en Allah şeridi dolikabım ve skuru izen tüm müstedafu ne filazı teafu ne yetata fekümün nasu feavaküm ve yedeküm inatri ve radikaküm inettayibati lealleküm teşkurunum. Ya yuhallezine amenu la tehunullahi ve rasule ve tehunu emanatiküm ve entüm talemünüm. Valemü ennema envalüküm ve evladüküm fitnetü ve ennallahi indehü ecun azimim. Ya yuhellezine amenu intetekullahi ecelleküm fürkane ve yükefirenküm seyyatüküm ve yafirleküm. Vallahu zülfadlili azimim. Ve izyem kuru bi kellezine keferu li liyus, yusbitûke, ev yaktuluke ev yuhricuk. Ve yem ne ve yem Allah vallahu hayrulü makirinim. Ve izâ tutul aleyhim ayyatuna kalukas semiyâne levne le misle Azza in haza illa esatirul evvelinim. Ve iz kalullahümme in kane haza vel hakamin min indike fehemtir <laughs> aleyna hücarete min essemai evitin evitina bi azabin elimim. Ve ma kane allahü li yuazibehüm ve entefihim ve ma kane allahü muazibehüm ve hüm yesafirunum ve malihum ella yuazibehumullah ve hum yesudune anil mescidil harami ve makanu evliya e in evliya uhu illel mutiyakun ve lakin ekserahum la yalemun ve makane salatu min del indel beyti illel mukaev ve tasiye fezuku lazabe bi makuntum tekfurun innellezine keferun fikun embalehum li yesudun sebilillah Feseyun fikune hasum metekunu alihi masraten sume yule bunu ve lezine keferu ila cehenneme yuhşerun. Liyemiz Allahu la bisemine tayyibi ve cealel habise badahu ala ba'dını fe yerku mehu cemiyan fe fi cehennem ulayke humul hasirun. Kullil lezine keferu iyen tehu yufellehum ma katelef ve yeudu fekat medat sunnetul evvelin ve katiluhum hatta la fitnetu ve yekune dinu kulluhu lillah fe in entehe fe in Allah bi ma yamelune ve in tevelle falemu en Allah mevla nimel mevla ve nimen nasir <laughs> valemu enma ganimtum min şeyini fe in lillahi yumsehu ve ve lizil qurba ve yetama ve mesakini ve ibn sebilin kuntum amantum billahi ve ma enzelna ala abdina yemel furkani Yeme tekal cema'nı. Vallahu Allahü ve kadir'im. İzen tüm bil'udveti dünya ve hüm bil'udvetil kusva ve rakbu esfele minküm. Ve lev tüm te tüm filmi adi ve leke yaksiyallahu emran kane mef'uleli li yehlike meneleke men ambeyineti ve yahya menhaye hayye ambeyineh. Ve inna Allahu le semiyunu alimim iz yurük ehumullahu fi menamike ke kalile ve le erak le ve la atenaza tüm fil emri ve ekin Allah e sallim inne hu alimim bizati ve iz yurukum izil tekatun fi ayun kalile ve yukaliliyukum fi ayun ikim Allahu emran khanemefule ve ilallah ytur ceul umurum ya yuhellezine amenu iza lekitum fiyeten fesbüdü veskurullah kesir alleküm tuflihun. Ve tiyullah ve rasuluhu ve la tenazevu fe tevşelu ve teseberi hukum vasbirum. İnna Allah meyas sabirin ve la tekunu kellezine haracu min diyarihim ve ve riayen nasi ve yesudu nasebilillah. Vallahu bima yamelune muhit ve izne lehumü şeytanu ama lehum mekale la galibe lekumul yeme minen nasi ve inne carul lekum felemma tiraatil fiyetani nekese alakibehi ve kale inni beriyum minkum in yara ma la teravne inne hafullah vallahu şedidul ikab iz yekulul munafikun evellezine fi kulubihim merazun garrahu lahi dinihim ve men yetevekkel alallahi fe inallahi azizun hakimim ve levterayız yeter <laughs> ve lezine ki ferül meleketi azri ve nevcu evim ve barafim ve zuku azab el harekiz alı ki bir makad demeti diye ki men Allah el esbiddallamil illa Ali firavun ve lezine min kablihim ki ferubiyyatillahi fehazehumullahu fe him inna Allah e kaviyunu şedi dolu ikab. Zalike bi enne Allahe lem nimeten enameha ala kamin hata yugayyiru ma bi enfusihim ve Allah Allahe semiyunu alimim. Kede bi'i ve lezine min kablihim kedebi ve ayati rabbihim fehlek nafim bi zunubihim ve arakna ale ve küllün kanu zaliminim. İnne şerrad devabi indallahi lezine keferu fehum la yubminunum. Ellezine ahette minhum summe yenkudun ahtehum fi kulli ve hum la yetekunun. Fe immat etka fil harbi feşşerid bihim men halfehum leallehum yezekerun. Ve immat ea fenne min kavmin hıyanetene femiz ileyhim ala sevahı inna Allah elayuhu bölü hayininim. Ve la yasebenne lezine keferu sebeku ve yezullehum mestetia cünmi kuvveti ve miribati le Hayli turhibu bi ne bi adu vallahi ve adu ve harine min dunihim la talemunuhum Allahu yalemuhum ve ma cun fiikum min şey'in fe fi sebilillahi ve fe ve entum la tuzlemun ve in cenahul islmi fejnah leha ve tevekel ala allah inne huves semiul alim ve yurizu ey yahtevi ki feyn ne hasbek Allah ve lezzeti de binasrihi ve bil mümininim ve lefebeyne kulu bihim lev enfakte maafil azı cemiyen ma leftebeyne kulu bihim melakin Allah el beyne hümüm innehu azizünü hakimim ya yuhennabiyu hasbiyuk Allahu ve meni tebiyakemin el mümininim ya yuhennabiyu haridil müminin alel kitalle İyeküm minküm ışrûne sabirûne yağlîbû miyeteyni ve iyyeküm minküm miyetü yağlîbû elfe minellezine keferû bi ennehum kavmülla ifkahûnum. El-Agne'ye hafifallâhu aniküm ve alime ennefiküm dafağı. Fe iyyeküm minküm miyetün sabirâtu yağlîbû miyeteynim. Ve iyeküm minküm elfü yağlîbû elfeyni bi iznillah vallahu Allahüme yassâbirinim ma kana lin nebiyyin ay yakuna lahu asra hatta yusina fil arazat dunya vallahu yurizul ahira. vallahu azizun hakim levla kitabun minallahi allahi sebeka lemesekun fi ma hastu mazabun azim fekulu mimma halalen tayyiban ve tekullah inna allaha gafurur <laughs> rahim ya yuhen nebiyyü kulli men fi minel esra iyyâle minlâhu fi kulübikum hayra yutikum hayra mimma uhize minkum ve fillekum. vallahu vafurur rahimim. Ve yurizu hiyaneteke fekat hanullahi min kablu fe minhum vallahu alimun hakimim. İnne lezine ve haceru ve cahedu bi envalihim menfusim fi sebilillahi ve ve nesaru ulaike ba'duhum evliyayu ba'dı ve lezine aminu ve lem yuhacirü malekümü velayetihim min şeyin hata yuhacirü ve nistensaruküm fiddini fe aleykümün nasru illa alaka beyneküm ve beynehüm misak vallahu bima tamelûne besiri ve lezine keferü ba'duhum evliyayu ba'dı illa tefaluhu tekünü fi tekün fitnetün fil ve fesadun kebirim. Ve lezine <Sessizlik> ve hacerü ve cahedu fî sebilillahi vel-lezine ve nesaru Velâike humul mü'minûne hakkâ. Lehum afirâtü ve rizkun kerîm. Ve lezine min badu ve hacerü ve cahedu meyâkûn fe min kûm. Ve ulûl erhami Badu mevla bi bâdın fî kitâbillâh. İnallâhe bi kulli şeyin alîm. Sadaqallahu lezim. Subhani rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minne ve şümezzene ve erhammevtene bi hürmetil Fatiha.